Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım sona kadar izlersiniz. Yalı Çapkını'nın dizisi başrolleri Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in dizi öncesinde yakın dostlukları diziden sonra aşka dönüşmüş. Saraçoğlu uzun süredir aşk yaşadığı Mert Yazıcıoğlu ile yollarını ayırmıştı. Ancak Demir ve Saraçoğlu'nun da aşkları da epey sallandı. Günler geçirmişti. Son olarak Saraçoğlu hayatında kimse olmadığını söylerken Demir'le ayrıldığını duyurmuş, ancak gelin görün ki ayrılık en fazla iki ay sürdü. Önceki günü sarmaş dolaş yakalanan çift bu kez ise beraber yeniden yakalandılar arkadaşlar. Anında böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.